Mesleklerinde çalışmışlıkları beş yıl ve üzerinde ise önce kalfalık, başarılı olduğu takdirde akabinde de ustalık sınavlarına girerler. yedi yüz elli altı saat ve üzerinde eğitim aldıklarına dair kurs belgeleriyle gelip e, direkt ustalık müracaatında bulunabilirler. Eğer mesleki yeterlilik belgesi almış olanlar varsa işlerinde üçüncü seviye mesleki yeterlilik belgesi kalfalık. Dördüncü seviye üzerindeki de ise e, ustalık belgesi sınavına girmek için e, denkliği e, yapılır. Sınavlar e, teorik sınav ve beceri sınavı olmak üzere iki tanedir. Teorik sınav ve e, beceri sınavın e, yüzde kırkı ve yüzde altmışının toplamı elli ve üzerinde olanlar sınavda başarılı oluyor.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Artık iki bin yirmi üçe sayılı günler kaldı. iki bin yirmi ikiyi bitiriyoruz. iki bin yirmi üçle birlikte artık kuyumcu esnaflarımız ticari faaliyetlerine devam edebilmesi için yetki belgesi alması gerekiyorlar. Yetki belgesi için de gerekli belgelerden, istenen belgelerden bir tanesi de ustalık belgesi. Hem bu ustalık belgesinin nasıl alındığını, kalfalık belgesinin nasıl alındığını konuşacağız. Hangi şartları esnaflarımız yerine getirmeleri gerekiyor? Tüm ayrıntılarıyla bu konuları konuşacağız. Ve bu belgenin verildiği önemli eğitim kurumlarımızdan bir tanesi Muhsin Ertuğrul Mesleki Eğitim Merkezi'ndeyiz. Ve merkezin değerli müdürü Sayın Şükrü Ayhan hocamızla birlikte merak edilen konuları konuşacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Mustafa Bey.
E, hocam söylediğimiz gibi artık e, yetki belgesi zorunlu olacak. Yetki belgesi için de yeterlilik belgesi veya ustalık belgesi esnaflarımız alması gerekiyor. Bu süreçte çok sayıda kalfalık ve ustalık belgesi başvurusu size gelmiştir. Ama tabii bunun şartlarını almayanlar için sormak istiyoruz. Hocam öncelikle kalfalık belgesini sormak istiyorum. O herhalde zaten birinci basamak. Kalfalık belgesi alması için bir esnafımızın hangi şartları taşıması gerekiyor? Hangi belgelerle birlikte size başvuru yapabiliyor?
Dün altınlarını evde saklayanlar bugün Katsis yapıyor.
Katsis, Katsis.
Kalfalık ustalık e, belgeler için esnafımızın eğer okulu okuyarak değil de bu belgeleri nasıl alabileceğini düşünüyorsa mesleklerini yaptıklarına dair sigortalı ya da bağkurlu e, e-devletlerinden barkodlu dökümlerini alarak kurumumuza müracaat edebilirler.
Eğer mesleklerinde çalışmışlıkları beş yıl ve üzerinde ise önce kalfalık, başarılı olduğu takdirde akabinde de ustalık sınavlarına girerler. Bunun dışında bir de özel akademi kurumlarında meslekleriyle ilgili minimum yedi yüz elli altı saat ve üzerinde milli eğitime bağlı özel akademilerde e, meslekleriyle ilgili e, yedi yüz elli altı saat ve üzerinde eğitim aldıklarına dair kurs belgeleriyle gelip e, direkt ustalık müracaatında bulunabilirler. Eğer mesleki yeterlilik belgesi almış olanlar varsa işlerinde üçüncü seviye mesleki yeterlilik belgesi kalfalık sınavına girmek için e, kullanılır. Dördüncü seviye üzerindeki de ise e, ustalık belgesi sınavına girmek için e, denkliği e, yapılır.
Hı hı. Hocam şimdi beş yıl sigortası varsa hem kalfalık hem de ustalık belgesi için sınava başvuru hakkı kazanıyor. Peki beş yıllık sigortası yoksa, mesela bir yıllık, iki yıllık sigortası varsa nasıl bir yol izleyecek?
Yönetmenimiz der ki beş yıldan az olanlar sadece kalfalık e, sınavına müracaat edebilirler. Kalfalık sınavına müracaat eder. Eğer kazandığı takdirde ise e, bizlere bir yıllık ustalık eğitimine müracaat ederek bir yılda okula gelip ustalık eğitiminden geçip e, sene sonundaki ustalık beceri sınavında başarılı oldukları takdirde ustalık belgesini de alabilirler.
Hı hı. Bu eğitim bir yıl sürüyor hocam. Kaç gün okula geliyorlar?
Ustalık eğitimi bir yıl sürer. Haftada bir gün okula gelirler. Diğer günler işletmede çalışırlar. Daha önceki e, söylediğim gibi öğrenciler e, için e, aradığımız şartlar e, ustalık eğitiminde de geçerlidir. Çalıştığı iş yerinde ustalık ve ustacılık belgesine sahip birinin olması gerekir.
Hı hı. E peki hocam şimdi kalfalık ve ustalık belgesi için sınava giriyorlar. Bu sınavla ilgili de soru sormak istiyorum. Yazılı mı, e, pratik sınav mı yoksa her ikisi birlikte mi oluyor?
Sınavlar e, teorik sınav ve beceri sınavı olmak üzere iki tanedir. Teorik sınava e, sınav, el sınav merkezlerinde girer e, kursiyer. E, beceri sınavına ise e, bizim kurumlarımızda e, sınava girerler.
Hı hı. Peki hocam onun değerlendirmesi nasıl oluyor? Yüzde kaç değerlendiriyor ve e, kaç puan almaları gerekiyor bu belgeyi almaya hak kazanmaları için?
Teorik sınav ve e, beceri sınavın e, yüzde kırkı ve yüzde altmışının toplamı elli ve üzerinde olanlar sınavda başarılı oluyorlar. Ancak her iki sınavda girme esas e, ve uygulama sınavında en az elli alma şartı var.
Hı hı. Ama yazılı sınava girdiler, düşük puan aldılar ama uygulamadan yüksek alınca yine almaya, belgeyi almaya kazanıyorlar.
Kesinlikle evet.
Hı hı.
E, peki hocam, e, tabii özellikle bu iki belgeyi e, almak için okula gelmeden e, nasıl alabiliyor esnafımız? Eğitim almadan e, bu belgeyi alabiliyorlar mı?
Denklik yoluyla müracaatlarını yapıyorlar. Ee, biraz önce söylediğim gibi hangi e, şartları taşıyorlarsa, eğer çalışmışlıklarını belgelendirebiliyorlarsa çalışmışlıklarını belgelendirerek, eğer kurs belgeleri varsa, milli eğitime bağlı e, bir kurumdan kurs belgeleri varsa en az yedi yüz elli altı saat o şekilde, M Y K belgeleri varsa o şekilde müracaatlarını yapıyorlar. Denkliğini kurum olarak biz yapıyoruz. Daha sonra İl Milli Eğitim Müdürlüğü Denklik Komisyonu'nu e, bu denklikleri inceliyor. Onların onayından sonra e, kursiyerlerin kalfalık ustalık sınavlarına e, girme hakkı oluyor.
Hocam tabii şimdi bu yetki belgesi zorunluluğu çıktıktan sonra e, ustalık belgesi ve kalfalık belgesi alan esnaflarımızın sayısında herhalde bir artış yaşanmıştır. Nasıl geçtiğimiz e, yıllarda e, çok başvuru oldu mu? Özellikle kalfalık ve ustalık için size.
Evet, özellikle kuyumculuk sektöründe e, İstanbul Kuyumcu Odası'yla yaptığımız protokolün de etkisi oldu. E, sadece iki yıl içerisinde üç binden fazla kuyumcu esnafına e, belge verdik. E, ustalık ve kalfalık belgesi aldı bizden.
E, hocam şimdi şeyi de sormak istiyorum. Bir belge daha var. Sektörümüz için önemli. Usta öğreticilik belgesi. E, bu belgeye kimler başvurabiliyor ve bu belge neden önemli?
Bu belge e, yanında çırak ve stajyer çalıştırmak isteyen e, işletmelerimiz için önemli. Eğer e, çırak ve stajyer istiyorsa bu belgeyi almak durumundadır. Bu belgeye kimler müracaat edebilir? Ustalık belgesi sahipleri, iş yeri açma belgesi sahipleri, en az dört yıllık meslek lisesi mezunu olanlar, ön lisans, lisans ya da lisansüstü mezun olan kişiler e, bu belgeye, bu e, iş pedagojisi eğitimi e, kursuna müracaat ederler. E, otuz sekiz saatlik bir e, ders e, programı var. E, bu dersleri ister yüz yüze ister e, online olarak alabilirler. Bunu aldıktan sonra sınavı da yine isterse e-sınav merkezlerinde online olarak ya da kurumlarımızda açtığımız sınavlara müracaat ederek yüz yüze sınava girerek de başarılı oldukları takdirde elli ve üzerinde alanlar e, alanlara bu belge düzenlenir.
Hocam bu konuyla ilgili de benim sorularım bunlardı. Sizin eklemek istediğiniz var mıdır?
E, teşekkür ederim. E, Tüm esnafımızın e, bu belgelerle ilgili eksikleri varsa e, kurumumuza, bizim kurum olur, başka kurumlar olur, kurumlarımıza müracaatlarını etmelerini, bu belgelerini almalarını ve e, yeni e, çırak öğrenciler alarak onları e, ustalığa kadar e, eğitmelerini e, bekliyoruz biz esnafımızda. Öncelikle e, İstanbul Kuyum, Kuyumcu Odası e, Başkanımız Sayın Mustafa Atayık Bey'e e, esnafı düşünerek bizimle görüştü ve esnafın eksik e, belgelerini tamamlama konusunda bizimle işbirliği yapıp, protokol yapıp e, Kuyumcu Odası'nda onlara e, atölye kurup e, orada sınavlarının yapılmasını sağladı. Hem kurumum adına hem de tüm esnaf adına, kuyumcu esnaf adına İstanbul Kuyumcu Odası Başkanı ve Yönetim Kurulu'na e, buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Mücevher İhracatçıları Birliği Başkanımız Sayın Burak Yakın Bey'e okulumuzun kuyumculuk teknolojisi alanı atölyesinin gerek inşaatı gerekse iç teşrifatıyla yaptığı destekler için e, müteşekkirim.
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.